Merhaba arkadaşlar, ikinci bölümden hepinize merhabalar. Arkadaşlar şey yazdım zaten yanlışlıkla. Ee, ikinci
Arkadaşlar bu arada Kerem'in sesi gelmemiş birinci videoda.
benimkinde ses kaydı arasını falan ayarlamayı unutmuşum. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, neyse. Ee, işte sesimi ayarlamayı unutmuşum. İnşallah şimdi geliyordur. Daha demin bak denedim işte geldi. Ege'nin sesi de geliyor. Yan, arkamda şu an ama çaktırmayın.
Geberiyorum, yanıyorum. Öldüm.
T P neyse, Game Rule var zaten.
Ama oraya spawn point çekmedim. What the f-
<laughs> Neyse arkadaşlar, ee, facecam
Ben şeyi çok seviyorum ya. Ç- söyleyebiliyorum, çok iyi söylüyorum.
ne?
Şu var ya, what the fuck. Mesela got the bitch. Biliyor musunuzdur onu?
Neydi? Alternatif her şey. Arkadaşlar bu arada daha deminkinde fark ettim de her şey ayrı yazılır. Şey her zaman ayrı yazılır.
Şey.
Bir çıkacağım mı? Ya Rabbi. Oğlum şeyi kırdın mı sen? Gold vardı ya.
Kırdım.
Bakın Illuminati havada uçuyor. Oğlum buradan da girsene madene ya. Bu ne? Fake atıyor. Bu ne oğlum ya? Altta ev kurmuş. Kaçma yeri yemin ediyorum.
Aynen, kaçmayı.
Arkadaşlar burada ikinci bölüm. Bir demiştik birinci bölümde şey yapacağız diye böyle ev yapacağız.
Daha biz gelişemedik tabi.
Evet.
Bana iron yok.
İlk bölüm benim için on sekiz.
Bu çocuk kendine şey yapmış. Ben sana bir kere vurdum.
Ben <laughs> elimle vuruyorum ben.
Oha hayvan ya, bütün demirleri harcamış.
Des Bir tane demir var chest'te.
Ben de koltuktan yıkamış, tamam mı? Hunger Games oynuyormuş gibi lan, bu ne?
Tek pantolonum eksik zaten.
Onu da yapsan zaten.
Oğlum alternatif ha, her şey olabilir oraya. Doğru ama Ege baksana. Sandığa bak. Açamıyorum ki. Pişmiş domuz pirzolarına bak. Ya ben o şey yapacağım ya, koyun öldüreceğim. Arkadaşlar bu arada birinci bölümdeki her şey ikinci bölümde de geçerli olacak. Çünkü e, bir şey yapamadık biz.
Daha yatak yapamadık.
Yatak yapalım ama spawn point gerçekten kalkacak arkadaşlar. Kill de kalkacak.
İlk kalkmasın ya.
Aynen, kill kalkmasın. Bulamayız falan evimizi. Ya, evi bulamadığımızda sadece kill yok.
Kilba.
Evi ay par aynen işte. Tek evi bulamadığımızda kill var. Ege burada kömürler var, istiyorsan al. Bir dakika. Lav var.
Nerede? Bende cam var. Neredesin?
Bende yok sanki.
Bak!
<laughs> Yanıyor.
Yanıyorum Necmi abim, yanıyorum.
<laughs> O yanmaman lazım. Şeyi canı gidiyor.
Ben koyun arıyorum o zaman. Oğlum gel bana T P ol. Yu-, su var burada.
Tamam, söndüm.
Tamam, ben koyun arıyorum o zaman. Şimdi Bandicam kayıt yapıyor değil mi? Aynen. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldik.
Ee, bir sorun oldu bilgisayarda. Allah bakın yine bug oldu. Daha demin de bug olmuştu.
Kerem'in bilgisayarı kapandı.
Aha koyun. Şükür be. Bilgisayar kapanmadı.
Kapanmadı mı?
Hayır. Aha koyun.
Ben kapandı diye biliyordum.
Oo, tek attı lan koyunu. Bu kadar olmaz. Herhalde canı gitmişti koyun. Oo, koyun sürüsü var burada.
Hadi lan.
Aa yavru vurmayayım. Aha ad-, koyun düşerek öldü. Ben altı tane koyun yün. Oo, oo. Uf, ne kadar çok koyun var.
Şuradan taş mı kassam acaba? Abi inşallah diamond çıkar buradan ya. İnşallah diamond çıkar da zengin oluruz ya. Şöyle kazalım.
Oğlum bir tane diamond çıksa ne işe yarar? Aha altı tane yün, tamam. Ben hemen kill çekip e, yatak yapıyorum.
Şöyle kazalım.
Bence çıkmaz da neyse.
Oha! Oha çıktı!
Yemin et lan.
Arkadaşlar bakın. T P at, T P. T P at.
Gördüm lan, gördüm gerizekalı.
T P at, T P.
Gördüm oğlum, yanındayım zaten. Biliyor bütün herkes.
Tamam sen T P at.
Oğlum tamam.
Seninkiler de görsün. Arkadaşlar yok böyle şans ya. Acaba çevresinde. Holy.
Arkadaşlar bu arada hani şu var ya, şöyle şu, e, göstereyim, şu hani değişiyor ya saniyesinde. Onu nasıl yapıyorsunuz diye soranlar varsa shift sonra e, en sağda hani bir şey var ya böyle garip garip, yani artı, enter, eksi falan filan var ya arkadaşlar.
Oo bayağı buldum ben.
Orada sekiz olan şey shift sekiz yapınca geliyor.
Ne geliyor?
Ya kısa yöntemler öyle bulunuyor ya. T P D J iki. Oo diamond. Vallahi lan. Oha kaç tane?
Ben de inanamadım lan. Çekil çekil. Çekil sen git, madenci benim.
Bence Herobrine amcacık. Herobrine amcacık geldi bize.
İnşallah Herobrine yoktur lan. Ya da Entity, düşünsene Entity.
Baltayla taş kıracağım. Oley. Kill. Ben yatakları hazırladım neredeyse.
Oha.
Aa.
Hala var. Değil mi? Bitti. Arkadaşlar yirmi iki, hatta yirmi, yirmi dört. yirmi dört tane oldu. Zengin olduk.
Kerem bak.
Vaa! Anladık oğlum, anladık anladık.
Şimdi hepsini geri at. Atsana.
Yeah. Oğlum senin kaskın kırılmış.
Aynen ya. Ayakkabı da kırılmış. Şeyde kırıldı onlar. Ya hadi ya, at elmasları.
Set yap.
Yapabileceğim.
Kazma yap. Obsidyen kırır kır öyle. Tamam. Tamam.
Bence diamond set yapmayalım.
Basınç plakası nasıl yapılır ya?
Demir set yapalım.
Basınç plakası demişim. Şundan da İnşallah. Arkadaşlar ben bir slap'in nasıl yapıldığına bakıp geliyorum. Tamam.
Ben biliyorum da çıkamıyorum.
Merhaba arkadaşlar, devam ettim. Ee, ben uyuyayım bir. Uyumuyor. Uyumuyor. Ben devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Heh, tamam uyudum bir dakika. Ege sen de uyu.
Ben uyuyordum da uyanamadım.
<laughs> Uyu.
Oha.
Uyu sen uyu.
Uyu, uyudum uyandım ama şey olmadı.
Uyu.
Kalkamadım.
Uyu sen bir.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey göstereyim. Arkadaşlar yarın sabah olunca oraya gideceğim şuraya. Oha odun.
Ege bak kaldım.
Oha tavşan. Tavşan kesiyor.
Ege gel bir şuraya kır.
Ölmüyor ya.
Aha Ege.
Ne oldu?
Ege eve git çabuk.
Niye?
Eve git çabuk. Benim yatağım kayıp olmuş. Aha buldum evi, buldum evi, boş ver. Oğlum zaten normal olarak yanımızdaymış.
Nerede?
Bak nerede? Dedim ben sana abilerin odasında diye.
Ya. Ana.
üç. Mert devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben devam ediyoruz.
Ege yat uyu. Tamam mı? Sabah olmasını bek.
Sabah oldu lan.
Ya olsun uyu oğlum sen ya. Uyu uyu.
Şunu da koyayım ya.
Ya oğlum.
Bak wait every day.
Şimdi bir kill çekeceğim. Nerede doğacağım?
Sen ileride doğacaksın. Hatta
Yuh ya, ta nerede doğdum?
ne dedin?
What the silah?
Bak çocuk. Adam ol.
Whee! Çok güzel bir şey yaptım. Evin içi çok güzel oldu. <laughs> Aha otuz bir tane bekle. Şunu ben bir koyayım şöyle.
Tamam.
otuz tane kalsın.
Çelik getir.
Şeyin var mı? Ee, neydi lan onun adı? Ee, ha tahta. Tahta ya da çubuk.
Al.
Çubuk dedik lan.
Ağaç keseyim o zaman ben. Bak bak Ege. Diktiğimiz ağaçların hepsi olmuş. Ege ben kırayım.
Oha.
Demir balta var bende. Daha yeni mi oldum bulmak başarımını kazanıyorum. Ben... O zaman kıyaslamayı da kazanayım bari. Oğlum ne kadar çok uzamış bunlar.
Gel babana. Gel babana. Bana bak bak. Bana bak. Gel babana.
Vurayım mı lan?
Trek, trek. Tırşık. Sen beni bir kere öldürmüşsün, tamam ödeştik.
Kaç canın kalmıştı Allah aşkına?
Nerede?
Vurdum da sana en son. Şimdi.
Hmm. Makro açtın değil mi?
Hayır.
Açtın, gördük.
Kaç kalmıştı?
Ya biraz açtı ya.
Kaç kalmıştı onu söyle.
Bilmem.
Oğlum söyle ya, zaten canın doluyor.
beş falan herhalde.
Aa zorluğa şey yap.
Bir dakika, bir şey deneyebilir miyim sende?
Dene.
Ben ayarlayacağım dur. Kolay yaptım. Oha, makro gibi oluyor lan. Bak bir daha gel göstereyim bak. Bak. Oha, makroyla dolu hayvan.
<laughs> Uçtu lan çocuk.
Alırlar seni böyle.
Gel gel seni taş kılıçla arayayım.
Makroyu sonladı hayvan.
<laughs> Vuramıyorum ki doğar doğmaz sana.
Bir dakika, bir şey denesem olur mu?
Hayır.
Arkadaşlar sese baksanız.
Şimdi gel lan. Şimdi gel lan.
Vurma vurma.
Ay bekle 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 bekle. Çiçekler yıkıldı. Bu buraya. Çiçekler gitti.
Bir tane şart.
Oğlum ben buraya yemek koy ısıtmıştım.
Aldım ben onu, koydum geri.
Ha, tamam.
Oğlum kolaya alsana şunu ya.
Gel babana gel. Gel babana gel. Ayakkabımda bir şey yok ama. Ayakkabım yok.
Gel lan gel gel gel.
Gel babana gel babana gel babana gel babana gel babana.
Kaç can kaldı Allah aşkına?
Dört. Aa biz zorlu şey yapmıştık.
Barışçılda şu anda zorluk.
Aynen.
Oğlum kolayı al. Kolay al oğlum, artık öldürmeyelim.
Kolay da.
Barışçıl da lan yalancı. Tam bakış açısı çok güzel.
Bak. Bak bak. Bak.
Ben de barışçıl gözüküyor.
Sen çık bir daha gir.
İnşallah oturum vermez de CubeCraft'a geri dönmem. Aha oturum verdi. Arkadaş Arkadaşlar bir dakika hemen giriyoruz.
Durdur bari. Ben buraya bari müzik ekleyeyim.
Optifine'a giremedim.
Ben buraya bari müzik ekleyeyim.
Optifine'siz girdim. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada C S G O videosu da gelebilir yani.
Arkadaşlar yarın C S G O'yu alıyorum.
Ben üçüncü seviyeyim. Rekabetçi gelebilir arkadaşlar. Ama rekabetçi de bence video çekmek çok mantıksız. Çünkü çok sıkıcı oluyor oyun. Çok oyunculardan girelim şuna bir D J gibi yeni dünya.
Arkadaşlar ben belki çekebilirim.
Ben de çekerim de rekabetçi çekmem.
Yakın çekebilirim. Rekabetçi çok uzun sürüyor. Kanala atması bayağı uzun. Tamam vurmuyoruz artık birbirimize, tamam mı?
Bekle bir çık.
Team.
Oğlum bir çık yo.
Arkadaşlar bu arada şey yapabilirim. Görüntüyü hızlandırıp. Arkadaşlar bir dakika mouse kapatayım. Tıklama şeyi yapacağım. Duyuyor musun sesi? Arkadaşlar sesi. Benim video durmuş lan. Ve senin, senin Bandicam kapalı.
Benim kapalı gözüküyor ama bak.
Dıt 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 dıt.
Devam ediyor benimki. Kapalı olsa bile hiçbir şey olmuyor.
Arkadaşlar e, döndüm. Benim daha demin bayağı konuşma yaptım. Konuşmaymış.
Bu arada söyleyeyim, ben Stone Slab'in yapılışına baktım. Unutmuştum arkadaşlar yani. Kötü şeyler söylemeyelim lütfen. Ne oldu buna?
Arkadaşlar istiyorsanız ikinci videoyu burada bitirelim.
Onun arkadaşlar kaç dakika olmuş bir bakayım.
Ben Arkadaşlar dokuz dakika olmuş.
Hemen bakıyoruz. Bende sekiz dakika diyor. Çok kısa.
Arkadaşlar olmazsa biraz daha ya on dakika falan yapıp bitirelim.
Ama arkadaşlar şundan şunlar da ikinci bölümün olduğu için yani yani yeter gibi bir şey.
Ben de yetmez işte.
Ben bir bakayım arkadaşlar, geri geleceğim.
Sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar aynen, ee, ikinci hayatta kalma videosunun burada sonuna gelelim. Ee, iyi günler, iyi akşamlar.